Yardım et Tanrım. Sadece bir bakmak istemiştim. Maalesef havada asılı kaldım. Ben şimdi ne yapacağım? Nasıl kurtulacağım buradan? Yardım bile isteyemiyorum. Eğer bağırırsam o zaman büyük bir rezalet çıkar. Lütfen bana yardım et Tanrım. Yalvarırım beni buradan kurtar. Yalvarırım Tanrım.
Hey! Hey bana bak! Senin orada ne işin var? Sen burayı bir sirk falan mı sandın ha? İn aşağı.
İnebilsem inerdim zaten. Burada asılı kalmaktan ben de mutlu değilim, değil mi? Hayatı sizden çok seviyorum.
Me- hey orada kal. Sakın yere düşeyim deme. Merdiveni koyacağım. Dikkatli ol. Çok sıkı tutun.
Ah. Ah.
Hala neye bakıyorsun? Basamaklardan aşağı insene. Seninle birlikte ben de düşersem elimden çekeceğim var demektir. Hadi şimdi. E, yavaş yavaş aşağı in.
Ah. Tamam.
Fazla hareket etme. Bekle, geliyorum.
Hayır, olmaz. Gelmenize hiç gerek yok. Siz durun, kendim inerim. Yani tek başıma inerim ben aşağı. Bunu kendim hallederim.
Ne kadar idare ettiğini ve çıkaracağın rezaleti görebiliyorum zaten.
Size bekleyin dedim. Buradan tek başıma inebilirim. Hemen gidip gelenekleri yerine getirin siz bence.
Lütfen bir şey söyleyin peder. Buraya yıldız haritasına bakmaya geldiniz. Yenisini yapmaya değil.
Üzgünüm ama haritalar eşleşmiyor hanımefendi. Sadece birkaç özellik dışında. Ve bu sayı en az on sekiz olmalı.
Bu olamaz.
Bu evlilik bütün sorunlarımızı çözecek tek çare. Eğer bu evlilik olmazsa sonsuza kadar cehennem hayatı yaşamaya devam ederiz. Bu yüzden onlara Mahua'nın yıldız haritasını verip Bundi'nin olduğunu söyleyeceğim. Bu her şeyi değiştirir. Aa, Peder Bey, sanırım küçük bir hata yapmışım efendim. Lütfen, lütfen beni affedin. O küçük kızın yıldız haritasıydı. Y- yani Mahua'nın.
Bundi'nin yıldız haritası burada.
Sen şimdi buna küçük bir hata mı diyorsun?
Ah, hanımefendi, daha önce de dediğim gibi çok aceleyle evden çıktık. O yüzden karışmış.
Öyle mi?
Zaten Şambu'nun yıldız haritası çılgın kızın Mao'nunkiyle asla eşleşmezdi.
Ah, tamam.
Ver şunu ver, hadi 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 ver.
Aha.
Lütfen bakın peder. Bütün özelliklerinin eşleşeceğinden eminim.
Tanrım lütfen Punam. Bu yaptığın bir sahtekarlık. Kesinlikle doğru bir şey değil.
Peki ya bize yaşatılan bu kötü kader doğru mu? Eğer hayatın boyunca yoksulluk içinde yaşamak istiyorsan hemen söyle onlara. Ya da sessiz bir şekilde kaderimizin değişmesine izin ver.
Merdivene sıkıca tutun. Aşağı in.
Tamam.
Elini ver.
Tanrı onları birbirleri için yaratmış. İkisinin de yıldız haritası uyuşuyor.
Ah.
Siz neye bakıyorsunuz? Merdiveni götürün buradan. Sana gelince,
<laughs> Bakın size söylemiştim. Sonunda oradan aşağı indim işte. Yani kendimi boş yere strese soktum, üzgünüm. Neyse gidelim hadi.
ben çocuk değilim. Bana cevap ver. Senin orada ne işin vardı? Bana cevap ver.
Sadece etrafa bakmak istemiştim.
Ne?
<laughs> Yani ablam gelin olunca hayatının sonuna kadar bu evde kalacak. O yüzden bir araştırma yapmak istemiştim. Bu ev ne kadar büyük, evde özgürce hareket edebilir mi diye. Aa, çatıda iyi kalite çimento kullanılmış mı? Evet, biliyorsunuz kızımızı size vereceğiz sonuçta. Bunları araştırmaya hakkım var, öyle değil mi efendim?
Bahsettiğin yer buranın bir parçası olsa da bu eve ait değildir.
Bundi hiçbir zaman oraya girmeyecek. Gölgesinin bile buraya yaklaşmasına izin vermem ben.
Neden? Aslında gördüğüm kadarıyla burası evin en güzel bölümü.
Dur bir saniye. Demek istediğimi anlamıyor musun sen?
Bunu bu şekilde söylerseniz herkes merak eder ama. Yoksa içeride sakladığınız hayalet gibi bir şey mi var ha? Geceleri yürüyor mu? Ayak sesleri korkutuyor mu yoksa? Ay, üzgünüm üzgünüm. Demek burada hayalet var. Hemen o hayalet.
Yeter! Kes artık şunu. Burada durup seni dinlersem düğün öncesi gelenekler yerine getirilemeyecek. Benim senin saçmalıklarını dinleyecek vaktim yok.
Bundan kesinlikle emindim. <laughs> Hey Darma, tebrik ederim.
Babacığım.
Kızın gerçekten çok şanslı değil mi?
Anne, bu arada Şambu nerede?
Hadi gidip onu bul. Buraya gelmesini söyle, onu görmek istiyorum. Tatlı yiyeceklerdi.
Bana hiçbir şey söylemeden gitti. Kimsenin konuşmak istemediği sırrı nasıl öğreneceğim ben? Ha! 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 Kolyem yok. Bayım, yukarı çıkmak istiyorum.
Aklını mı kaçırdın sen? Biraz önce az kalsın ölüyordun.
Bu sefer kapıdan gireceğim ama yukarı tırmanmayacağım. Maalesef kolyem orada bir yerde yere düşmüş. Bırakın gireyim.
Burada neler oluyor böyle? Ona kolyesini versene.
Aa, ben de ona aynı şeyi söyledim. Sanırım kolilerin içine düştü. İzin verin onu alayım.
İçeri nasıl girdi?
İçeri mi? Aa, aa, yanlışlıkla yukarıdayken pencereden düştü. Aa, lütfen, lütfen ona söyleyin. Onu geri almam gerek. Bırakın alayım lütfen.
Kapıyı açmam gerek hanımefendi.
İçeride bir hazine olmadığına göre hadi hemen aç kapıyı.
Ama...
Sana ne söylüyorsam onu yap. Kahraman kız. Bekle. Kolyeni ben getiririm. Hayatımda bu kadar basit bir aile görmedim. Demek bütün romantizmi burada yaşıyor. Sonunda içeri girmeyi başardım. Nerede bu kolye? Yok. Evet.
Ben artık buradan gidiyorum. Ama çok yakında yeni rakibin gelecek Padma.
Olamaz. Bu kız. O, o. Demek Kadri'nin bahsettiği o kız buymuş. Fırtına çıkacak. Benim yerime geçecek. Bu kız. Sen bunu biliyor muydun?
Neyi biliyor muydum?
E, yani sen...
Sana şükürler olsun. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bu kolye benim için çok değerli. Teşekkür ederim. Siz olmasaydınız bulamazdım. Artık gitmem gerek. Teşekkür ederim.
Ya kadın, sen bana bir huzur vermeyecek misin ha? Ne oldu? Ne istiyorsun?
Sana bir şey soracaktım.
Ha, ben de bir müjde vereceksin sanıyordum.
Kadri'nin yerine bundan sonra gelecek kız Mahua mı olacak Rameş?
Sen nereden öğrendin bunu? Evet, iki gün sonra on sekiz yaşına girecek ve eve gelecek. O zamana kadar istediğini yapabilirsin ama o gün geldiğinde sakın moralimi bozma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.